Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de sözüm geçmez. Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de sözüm geçmez. Anlamasan da beni, dinlemesen de olur. Başkasını sevemem, saçmalama ne olur. Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit buna. Gel içimden seni alsana, kolaysa sen unutsana. Yazıklar olsun bana, seviyorum, seviyorum seni çok. Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de sözüm geçmez. Anlamasan da beni, dinlemesen de olur. Başkasını sevemem, saçmalama ne olur. Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit buna.
Gel içimden seni alsana, kolaysa sen unutsana. Yazıklar olsun bana, seviyorum, seviyorum seni. Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit buna. Gel içimden seni alsana, kolaysa sen unutsana. Yazıklar olsun bana, seviyorum, seviyorum, seviyorum seni benden almaya senin de gücün yetmez.
İlişkiler, kafam çok karışık. Ben nasıl olayım vicdanlı, kendiyle barışık. Savaşıp savaşıp bencille, sözüm ona yarışık. Boşa koydum dolmadı dolanların içi boş azıcık.
Ne söylersen sen söyle bana, lariraram, razıyım senden geliyorsa bir kez olsun bak gözlerime. Ben öleyim ondan sonra. Sevgilim aşkımız yüreğimde hep, ömrümce hasretin cennetim olsun. Şarkılar aşkları yaşatır ya hep, bu şarkı sadece ikimizin olsun.
Ve kendi sözlerini yazabilmen, kendi bestelerini yapabilmen ve bunları çok güzel seslendirebilmen o kadar büyük bir artı ki.
Ah bu yaz geceleri sarhoş eder yine beni. Sahilde salla pati, yürüyelim mi? Aksın gitsin ayağımdan tane tane kumlar. Bana senden öte kıyımı var. Ah bu yaz Geceleri sarhoş eder yine beni, sahilde salla pati, yürüyelim mi? Aksın gitsin ayağımdan tane tane kumlar, bana senden öte kıyım var.
Oh be!
Oh be abi.
Zaman nasıl geçti anlamadık bile.
Evet.
Seviyorum şarkımız, seviyorum şarkımız.
Bitti mi yoksa program?
Hani demin okudum ya.
Evet.
Onu daha önce Ebru Gündeş seslendirmişti. Bütün annelerimize armağanımız olsun efendim. Dediğimiz gibi, başta da söylediğimiz gibi analarımız bizim için çok özel, analarımız bizim için çok kutsal. Hiç kimse annesinin gönlüne basıp cennete giremez diyen Efendimiz'e de saygılarımızı gönderiyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz'in çok güzel bir hadisidir bu. Ve gerçekten analarımız başımızın tacı.
Tacı.
Anneyle arkadaş gibisin değil mi?
Kesinlikle.
Harika.
Ya çok iyi aramızda.
En güzeli o. Ben de günde 3 defa sesini duymazsam yapamam. Alo. Bir telefonumuz var efendim. Canlı yayın telefonumuz. Alo.
Alo. Alo.
Hello.
Alo.
Evet. Haydarhan derken gitti.
Düştü.
<laughs> Düşebilir.
<laughs> Canlı yayında olur böyle şeyler hocam.
Normaldir. Canlı yayında olur böyle şeyler. Saat 1'e 5 var biliyorsun değil mi?
Şaka yapıyorsun.
Evet, geldik ve gidiyoruz.
Vay be abi.
Güzel şeyler çabuk bitermiş.
Evet.
Ne dersin? Uzatalım mı yayını?
Sen nasıl istersen abi. Ben devam etsin be abi.
2'ye 3'e kadar da takılabiliriz. <laughs>
Aksın.
Yani bir kere şöyle söyleyeyim. Gerçekten buraya gelmem benim için büyük bir keyif oldu.
Estağfurullah abi.
10. programım benim bu. En tansiyonlu, hiç düşmeden en action programım diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için, beni kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim abi. Estağfurullah.
Son olarak toparlamak gerekirse söylemek istediğim bir şeyler var mı? Mesela benim sana sormak istediğim bir sürü daha soru vardı. Aslında bir yayınlamak istediğimiz bir VTR daha var. Onu yayınlayalım. Eğer genel yayın yönetmenimiz müsaade ederse ki beni kıracağını tahmin etmiyorum. Bir VTR'miz daha var. Bugün 5-10 dakika taşabiliriz yayından. Aslında 23.15 ve 01 arası burada kalmaya çok özen gösteriyorum. Aynı Türk Hava Yolları gibi, anladın mı? <laughs> Veya bir şey gibi, ne derler ona? Ne derler?
DCDD
<laughs>
tren.
Tren mi?
Hep onlar doğru kalkar usta.
Sen hiç bindin mi kuzum trene?
Bilmem mi? Ben bir de bizim memlekete gelmedi biliyor musun tren?
Rest... Nasıl?
Üniversiteyi kazandım. Treni o zaman gördüm hocam. Teoride her şey var. Pratikte hiçbir şey yok. Antakya nasıl bir yerse mükemmel bir yer. Bayılıyorum.
Hı.
Yolda Serkan'la birlikte İşte ben otobüste uyuyorum. Tren yolunun yanından geçiyor. Hiç unutmam. 17 yaşındayım daha, böyle gidiyoruz.
Hı.
Serkan beni uyandırdı. Tren gösterecek. O benden bir sene önce gitmiş çünkü biliyor.
Tren gösterecek.
<laughs> Uyandırdı beni. Gecenin 12'si uyandı böyle. Bak dedi tren dedi, böyle bal gibi baktım abi. Sonra bana tren gelir hoş gelir şarkısı söyledi gülerek. Hiç unutmam o günü abi.
Kaç yaşındaydınız?
17 yaşındayım, Serkan 18 yaşında.
Sen treni 17 yaşında mı gördün?
Deniz'i 13 yaşında gördüm ki yürüyerek gitsem 3 saatte giderim yani Antakya'da.
Deniz'i 13 yaşında gördün. Şimdi kaç yaşında?
Deniz büyümüştür ya.
Ha.
Aradan 17 yıl geçti.
<laughs> Bu kadar kopuk değil mi?
<laughs> Kocaman.
<laughs> Yani <laughs> canlı yayın yapıyor.
<laughs> Deniz elime doğdu.
<laughs> Deniz'i 13 yaşında gördüm diyor.
Baba benim Ankara'ya inmemiz de çok komik. Ankara'ya